Serenay Sarıkaya önceki gün sevgilisi Cem Yılmaz'ın evindeydi. Daha sonra Etiler'deki bir kuaför salonuna geçen ünlü oyuncu çıkışta görüntülendi. Geçtiğimiz günlerde bir fotoğrafını "Anlat anlat heyecanlı oluyor" notuyla Instagram'da yayınlayan Sarıkaya, o paylaşımı çıkan haberler için mi yaptığı sorulunca "Haberlere istinaden yapmadım, espri yaptım" dedi. Ünlü oyuncuya Cem Yılmaz'ın oğlu Kemal'le arasının nasıl olduğu da soruldu. Sarıkaya, "Görüşmek üzere, kolay gelsin" diyerek soruyu yanıtsız bıraktı. İşte Serenay Sarıkaya'nın Instagram paylaşımları. Popstar yarışması 2003 yılında ekrana geldiği ilk bölümüyle milyonlarca izleyicinin radarına takılmıştı. Jüride Deniz Seki, Armağan Çağlayan, Ercan Saatçi ve Ahmet San vardı. Yarışmacıların ya da jürinin her adımı, her söylediği o haftanın popüler kültür gündemini belirliyordu. Programda müzikten daha çok yaşanan polemikler konuşuluyordu. 14 hafta süren bu serüvende birinci ise Abidin Özşahin olmuştu. Namı diğer popstar Abidin yarışmada şampiyon olduktan sonra ise müzik sektöründe süreklilik sağlayamadı.
Abidin şimdilerde kurumsal iletişim ve marka danışmanlık hizmeti veren bir şirketin sahibi. Özşahin yaptığı işi şöyle tanımlıyor. 2017 yılında kendi şirketimi kurdum. Yarışmadan bir süre sonra reklam müzikleri yaparak ajanslarla çalıştım. Ardından kendi işimi geliştirdim ve marka stratejileri yapmaya başladım. Ankara'da kurumsal firmalara marka danışmanlığı hizmeti veriyorum. Serdar Ortaç'la 5 yıllık evliliğinin bitmesinin ardından memleketine dönen Chloe, İrlanda'daki hayatını anlattı. Ünlü manken huzurlu ve mutlu bir yaşam sürdüğünü söyledi. Serdar Ortaç boşandıkları dönem hanıma 10 senelik hizmetinin karşılığında nafaka verdim. Kontrat yaptık. Her ay güzel bir miktar ödüyorum. Kafamı hiç ağrıtmayan biriydi. Verdiklerim helal olsun açıklamasını yapmıştı. Chloe eski eşinin sözleri hatırlatıldığında şöyle dedi. Serdar 5-6 aydır nafaka ödemiyor. Bir ara beni aradı Chloe ödeyemiyorum diye. Niye diye sormadım bile. 2 yıl her ay ödeme yapacaktı ama canı sağ olsun. Burada ailemle mutluyum. Sihirli Annem dizisiyle tanınan Damla Ersubaşı, eşi Mustafa Can Keser'den şiddet görmüş ve boşanmaya karar vermişti. Damla Ersubaşı geçtiğimiz gün bir alışveriş merkezinde görüntülendi. Ersubaşı, jüri koltuğunda oturacağı yeni televizyon programının Covid-19 vakalarının artması nedeniyle ileri bir tarihe ertelendiğini açıkladı. Eşiyle boşanma aşamasında olan güzel oyuncu, özel hayatıyla ilgili konuşmak istemediğini söyledi. Ayrıca Damla Ersubaşı'nın parmağındaki tek taş yüzükse dikkatlerden kaçmadı. İşte Damla Ersubaşı'nın Instagram paylaşımları.